A yüz bir marketlerde on altı Ekim'de lav saklama kapları olacak yüz elli dokuz ve elli dokuz liraya. Paşabahçe servis tabağı yüz yetmiş dokuz lira. İkili bambu kapaklı saklama kabı dört yüz doksan dokuz lira. Kaydırmaz tepsi yetmiş dokuz lira elli kuruş. Vip Ahmet masal rendeli saklama kabı yüz doksan dokuz lira dört buçuk litre. Standlı kesim tahtası üçlü. İkili saklama kabı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Üçlü vakumlu saklama kabı seti iki yüz kırk dokuz lira farklı renk ve boyutlarda. Keramika seramik kupa altmış dokuz lira elli kuruş adet fiyatları. Paşabahçe ayaklı servis tabağı üç yüz lira. Borosilikat kulplu çay bardağı altılı iki yüz lira. Üçlü badya seti altmış dokuz lira elli kuruş farklı renk ve ebatlarda. İkili bambu kapaklı saklama kabı yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe üçlü meşrubat bardağı yüz kırk lira. Paşabahçe salata makarna kasesi elli dokuz lira elli kuruş. İkili bambu kapaklı saklama kabı yüz kırk dokuz lira. Kaşıklı yoğurt kabı kırk iki lira elli kuruş. Salata ve meyve kaseleri adet fiyatları yetmiş beş lira. Üçlü kavanoz yüz lira farklı renklerde. Cem döküm tava yüz kırk dokuz lira. Contalı kilitli saklama kabı yüz yirmi dokuz lira. Çok amaçlı düzenleyici kutu yüz yirmi lira. Keramika makarna tabağı doksan dokuz lira elli kuruş iki renk seçeneği.